Henüz ilk dakika içerisindeyiz. Zeher'in korner kullanacağını belirtelim. Beyaz formayla Gamsızlar, siyah formayla da Zeher takımı karşı karşı sahada mücadele ediyor. Korner kullanıldı. Savunma araya girdi. Şimdi kontratak şansı mı?
Çok iyi Mustafa.
Oyun devam ediyor.
Bırak Batuhan abi. Elle elle. Batuhan abi sen kullan. Bırak bırak.
Enes. Enes vurdu.
Bravo.
Savunmaya çarptı.
Geri gel, geri geri geri, kapat kapat. Karşıla sadece, karşıla. Karşıla. Çok iyi, bravo.
Korner kullanacak.
Al ön direği.
Bir kez daha Zeher takımı hemen kullanıldı.
Ön direği al. Ön direği al.
Gelişine savunmaya çarptı.
Çok iyi. Karşıla abi, sadece karşıla.
Şimdi Enes. Enes'e yapılan hareket faul. Serbest atış kullanacak Gamsızlar.
Abi önde bekle, bu top sekecek bak.
Baraja çarpan top taça gidiyor.
Bırak taçı, bırak Mustafa.
Taç atışı
Egemen abi.
kullanacak. Gamsızlar hemen kullandı. Şimdi savunma karşıladı.
Bırak. Bekle, sakin oyna.
Bir taç daha.
Bak yanına.
Enes. Batuhan.
Sakinsin, kimse yok, kimse yok, kimse yok.
Şimdi atakta Gamsızlar. Enes. Oyun devam ediyor. Savunma uzaklaştırdı. Gamsızlar taç kullanacak.
Sakin.
Egemen. Enes. Enes önü açıldı. Pasını verdi sağ tarafa doğru. Kaleci şutunu çekti. Savunma bir kez daha hata yapmıyor. Zeher savunması. Batuhan'ın şutu savunmaya çarptı. Taç kullanacak Ze- Gamsızlar.
Al geri, al geri.
Şimdi uzaklardan şut topu ağlarda.
Bravo be.
Egemen'in golü. Kimsenin beklemediği bir anda şutunu çekti Egemen.
Çok iyisin be.
Takımını bir sıfır öne geçiriyor Egemen.
Egemen. Al yerine. Al yerine. Sakin. Bizde. Batuhan abi, Batuhan abi, Batuhan abi, Bat.
<laughs> Pardon hocam, şey reklam vermiyoruz, ücret verdik. <laughs> Premium aldık, reklam çıkmıyor.
Al yanına. Çok iyi.
Şimdi Gamsızlar atakta yine. Efe pasını verdi. Şut denemesi yine Egemen'den.
Bravo. Bravo. Egemen abi yerine.
Korneri kullanacak Gamsızlar.
Kapat orayı.
Korner kullanıldı. Batuhan'ın kafa vuruşu.
Bravo.
Enes dokunamadı.
Bravo. Al şimdi yerine.
Out. Evet, bu mücadeleyi e, yöneten hakemimiz de Özgür Hakem grubunun lideri Özgür Uçar.
Al yerine.
Bu maçın da böyle bir <laughs> Mehmet Uçar da iyi, kafa nasıl karıştı. <laughs> Mehmet Uçar aklımıza almış hocam bir önceki maçtan. Evet, Özgür hocamızdan özür diliyorum. Tekrardan başlıyorum. Özgür Hakem grubunun C E O'su Özgür Aktepe bu maçı yönetiyor.
Bırak bırak. İçeri gir, gir içeri. Al arkayı. Sakin.
Bursa'da yerelde futbol karşılaşması deyince akla ilk gelen hakem grubu Özgür Hakem grubu.
Gördüm Efe'yi.
Ligimizi de başarılı bir şekilde
Çok iyi. Bravo.
maçları yönetiyor hakem grubu.
Sakin. Sakin. Bak yanında.
Şimdi Gamsızlar atakta. Şimdi şut geldi.
Bravo.
Kaleci çeldi. Korner. Korner atışını kullanacak Gamsızlar bir sıfır üstün durumda.
Bak Mustafa arkanda. Efe.
Korner kullanıldı. Savunmadan kafa vuruşu. Gerilerden şut denemesi. Taçla hata devam edecek Gamsızların. Kale önüne doğru Efe. Bir korner daha. Baskısı devam ediyor Gamsızların.
Bravo. Bravo, bravo. Gel yerine gel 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 gel. Çabuk yerini al, yerini al. Ortaya bak Enes. Enes, Enes ortada. Kanka ne yapıyorsun? Niye ayağıma bastın? Tamam tamam. At dışarı. Bravo. Al ortaya al, ortaya al. Al ortayı. Al ortayı. Bak Mustafa yanında.
Taç kullanacak Zeher. Kullanıldı. Savunma. Dönen top. Atak devam ediyor. Şut geldi, savunmaya çarptı. Batuhan.
Tamam. Al yerine. Al. Al yerine. Egemen abi yerine. Abi açtım Batuhan abi. Batuhan abi açtım. Açtım. Bak Enes. Abi bir tık sakin.
Sana yazılı olarak vereceğim söylediklerini.
Birazdan ben şu an kafamda kuruyorum. Rahat ol.
Çok iyi be. Batuhan abi arkanda, arkanda. Kaçırma.
Zeher atakta şimdi. <clears throat> Savunmada bir hata geldi ama
Tamam, çok güzel. Efe bırak.
top dışarıda. Taç Gamsızlar kullandı. Egemen'in golüyle Gamsızların bir sıfırlık üstünlüğü sürüyor. Mücadelede
Seri seri seri.
Enes. Şimdi uzun top Hüseyin'e doğru, kaleci kalesinden çıktı Cihat. Efe. Efe hala gitti. Efe. Efe.
Mustafa Mustafa Efe değil.
Mustafa, düzeltelim. Mustafa'nın golü. Müthiş götürdü tek başına.
Bravo, çok iyi.
Mustafa farkı ikiye çıkartıyor Gamsızlar'da. Efe hangisi?
Efe şu girdi.
Bir yerdeki.
Yap şimdi, yap. Yap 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 yap. Tamam, çok güzel. Batuhan abi bir tık seri. Bravo be.
Ve üçüncü gol de geldi.
Bravo, çok güzel, al yerine.
Burak'ın golü. Gamsızlar bir anda farkı üçe çıkarttı. Enes'in asistinde
Fark ettim.
golü atan Burak.
Sakin. Bravo, çok güzel. Al yerine. Sen de. Sakinsin, arkanı dön.
Mustafa. Mustafa. Burak. Evet, serbest atış.
Haydi Burak.
Gamsızlar kullanacak.
Burak geldi. Efe.
Egemen topun başında. Egemen baraja çarptı top. Ters top düşüncesi. Taç.
Sakin, bir tık daha sakin. Bir tık daha sakin. Karşıla, karşıla. Çok güzel. Karşıla sadece. Karşıla, kaçırma. Sen de. Çok iyi be. Aldın abi aynı yere. Bak dışarıda Burak. Mustafa arkada. Çok güzel. Bravo be.
Şimdi orta alanda Zeher atağını izleyeceğiz. Uzaktan şut denemesi, Hüseyin'e çarpan top out'a gidiyor. Out atışını kullanacak Gamsızlar.
Efe başladın.
üç sıfırlık üstünlüğü var Gamsızların.
Efe. Efe. Enes.
Şimdi Enes. Burak. Tekrar Enes de oynadı. Enes. Enes. Enes çevirdi. Savunma karşıladı. Dönen top. Atak devam edecek mi? Şimdi şut geldi. Dördüncü gol.
Mustafa.
Mustafa. dört sıfır oldu Mustafa'nın golü.
Yap hadi yap ya. Destek.
Şimdi uzun top. Orta alana doğru Muzaffer.
Yap, çık üstüne, çık.
Muzaffer açısı aradı.
Çık üstüne.
Vuruşunu yaptı.
Çok iyisin be Efe.
Savunmada Efe. Enes de atağa çıkıyor gamsızlar. Mustafa sert şut ondan. Taç. Yanlış taç. El değiştirecek. Zeher kullanacak taç atışını.
Al yerini. Efe ne oldu lan? Bir şey olmaz.
Orta alanda Muzaffer. Muzaffer arapası güzel. Gol şansı, top dışarıda.
Bravo be.
Cihat.
Harika çıkardı.
Müthiş çıkarıyor gamsızlar kalecisi Cihat. Korner kullanacak Zeher.
Al ön direği.
Kafa vuruşu top ağlarda. Tertemiz bir kafa vuruşu geldi. Ömer'in golü. Ömer Faruk Demir. Takımda üç tane Ömer Faruk var. Ömer Faruk Demir golü atan isimli, savunmadan çıktı kornerde. Çok şık bir kafa vuruşu.
Abi. Al yerini, al al al. Dağılmayın haydi.
Şimdi Enes. Mustafa. Top oyunda Muzaffer. Egemen araya giren isimdi. Egemen'den ara pası. Kaleci yapan hareket. Faul. üç birlik gamsızlar üstünlüğü var mücadelede ilk yarıda.
Efe iyi misin? Efe. Enes bir tık daha ortaya. Enes ortaya gel geri gel.
İkili mücadele var orada. Şimdi Hüseyin pası hatalı. Harika bir gol daha geldi. Zeher'den değil, Gamsızlardan Burak'ın golü. Sağ çaprazdan müthiş vurdu. Topu ağlarla buluşturdu Burak. Farkı üçe çıkarttı. Skoru dört bire getirdi. Gamsızlar.
Beş.
beş mi? Allah Allah. Dördüncü gol ne zaman oldu ya? <laughs> Ben yok muydum? Hocam skor beş bir mi? Yok ya, bir daha Mehmet Uçar'ın yönettiği maçı anlatmayacağım ya.
Çok iyi.
Evet, ikinci yarıda tekrar birlikte olacağız. Gamsızlar beş, Zeher bir. Çıkmıyor abi ses.